Emniyet Teşkilatı Sendikamızın Genel Başkanı Sayın İsmail Okumuş, Antalya ilimizde önemli temaslar ve kapsamlı ziyaretler gerçekleştirerek teşkilatımızın tüm bireyleriyle bir gelmiştir. Program kapsamında Sayın İl Başkanımız Mücahit Emre Gayretli ve Konyaaltı İlçe Başkanımız Gürcüer ile birlikte 15 Temmuz Vatan Şehitleri ve Gazileri Derneği Başkanı Sayın Zeki Kılınç ziyaret edilmiş, şehitlerimizin aziz hatırası bir kez daha saygıyla anılmıştır. Türk Polis Emeklileri Sosyal Yardım Derneği Şube Başkanı Sayın Hanifi Ekeöre ile görüşülmüş, emekli mensuplarımızın yaşadığı sorunlar ve çözüm önerileri ele alınmıştır. Kahraman şehidimiz şehit polis memuru Muhammed Oğuz Kılınç'ın muhterem annesi Meltem Kılınç hanımefendi ziyaret edilerek vefamız ve desteğimiz bir kez daha kendilerine ifade edilmiştir. Şehit polis memuru Muhammed Oğuz Kılınç Polis Merkez Amirliği çalışanlarımız, Antalya Havalimanı personelimiz, Meydan Polis Merkez Amirliği görevlilerimiz, Yenikapı Polis Merkez Amirliği mensuplarımız, çalışma ortamlarında ziyaret edilerek sorunları, talepleri ve önerileri birebir dinlenmiş, destek sağlanmıştır.